Merhaba sevgili arkadaşlar. Akif Hoca ile matematik dersine hoş geldiniz. Bugün 8. sınıflara yönelik Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu Trabzon İl Milli Eğitimi daha doğrusu yayınladığı Nisan ayı örnek soruları, matematik örnek sorularıyla karşınızdayım. Ayrıntılı çözümlerini beraber yapacağız. Bu Nisan ayında özellikle şu an için 4 ilin yayınladığı sorular var. Daha sonra farklı illerden de sorular yayınlanacaktır. Oradan takip ederek önce sizin çözmenizi, sonra da çözemediklerinizi buradaki videolardan dinleyerek çalışmanızı rica ediyorum. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Birbirine eş 30 tane kartın her birinin bir yüzü beyazdır. Diğer yüzü ise mavi, yeşil ve kırmızı renkli boya kalemlerinden biriyle boyanmıştır. Kartlar beyaz olan yüzleri üste gelecek şekilde çevrilerek aşağıdaki gibi diziliyor demiş. Şurada gördüğümüz gibi 30 tane kart var ve hepsinin beyaz yüzleri çevrilmiş. Ve devam ediyor. Ardından bu kartlardan rastgele bir tanesi seçilip ters çevriliyor. Ters çevrilen kartla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Seçilen kartın boyalı yüzünün mavi olma olasılığı ile kırmızı olma olasılığı eşittir diyor. Yani buradan şunu anlıyoruz. Mavi kart sayısı ile kırmızı kart sayısı birbirine eşit. Mavi olma olasılığı kırmızı olma olasılığına eşit olduğu için şöyle onu yazalım. Sonra seçilen kartın yeşil olma olasılığı 1/5'tir demiş. O zaman yeşil olma olasılığına da 1/5 diyecek olursak, burada 30 tane kart olduğu için paydamızı 30 yapmaya çalışalım ki yeşil kart sayısını daha rahat görebilelim. O zaman bunu 6 ile genişletirsek 6 bölü 30 olacaktır. Demek ki buradan şu sonuca varıyoruz. Yeşil kart sayısı 6 tanedir. O zaman toplam 30 tane kart vardı. 30'dan 6'yı çıkardığımızda 24 olacak. Mavi ve kırmızı kartlar birbirine eşitti. O zaman 24'ü 2'ye böldüğümüzde 12 kırmızı, 12 tane de mavi kart olacaktır. Bize arka yüzü mavi renge boyanmış kaç kart vardır diye soruyordu. 12 bulduk. O yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Geçelim ikinci soruya. Burada bir projeden bahsediyor ve akıllı şehirlerdeki çöp toplama yolundan bahsediyor. Ve kentin farklı bölgelerine yerleştirilen evsel atık, plastik ve kağıt toplama kutularının kapasiteleri sırasıyla 0,5 çarpı 10 üssü 4, 3 milyon 50 bin çarpı 10 üssü eksi 3 ve 0,402 çarpı 10 üssü 3 gramdır.
Kutular yerleştirildikten sonra bir ay içerisinde evsel atık toplama kutusu 24 kere, plastik atık toplama kutusu 10 kere ve kağıt toplama kutusu 20 kere sinyal göndermiştir. Yani 20 kere toplandığını gösteriyor burada. Burada 24 kere, plastiklerde 10 kere toplandığını gösteriyor. Projenin ay sonu raporuna toplanan atık miktarları kilograma çevrilerek yazılıyor. Verilen bilgilere göre ay sonu raporunda yazılan toplam atık miktarının çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor bize. Biz öncelikle mesela evsel atık 24 kere toplandığı için önce bir kere toplandığında tam kapasitesi dolacaktır ve bir kere toplandığında kaç gram geliyor? Sonra onu 24 ile çarpacağız. İşte plastik atıkları 10 ile çarpacağız. Kağıtları da 20 ile çarpacağız ve hepsini toplayacağız. Şimdi önce şurayı düzenlememiz gerekir arkadaşlar. Mesela bu haliyle yapmamız bizi biraz zorlayabilir. Çok da büyük sayılar değildir. 10'un 4. kuvveti. Yani 4 kere 10 ile çarpmamız gerektiğini söylüyor. Bir kere çarparsak 5 olur zaten. 3 kere daha çarparsak 5000 olur. Yani evsel atık 5000 gram diyebiliriz. Şu şekilde onu yazalım. Evsel atık 5000 gram. Sonra burada da aynı mantıkla işte sırasıyla dediği için evsel atık, sonra plastik, sonra kağıt. Şimdi bu plastiği temsil ediyor. 10 üssü eksi 3 demek 3 defa 10'a böleceğiz demek. Yani şuradaki 3 tane sıfır gidecek. Böylece 3050 gram kalacaktır. O zaman onu da not edelim. Plastik 3050 gram ve benzer mantıkla 10 üssü 3, yani bunu 3 defa 10 ile çarparsak virgülden zaten kurtulmuş oluruz. 402 gram olduğunu buluruz. Dolayısıyla kağıtlarda 402 gram. Şimdi şuradan evsel atık toplama kutusu 24 kere toplanmış. Her birinde de 5000 gram almıştır bu toplayan araçlar. O zaman 24 ile 5000'i çarparsak 120.000 gram olacaktır. Sonrasında plastikler için 10 kere toplanmış ve her birinde de 3050 gramdı. 10 ile 3050'yi çarpıyoruz. 30.500 gram olacaktır. Ve son olarak kağıt toplama kutusu 20 kere toplanmış demiştik. 402'yi de 20 ile çarparsak 8040 gram olduğunu görürüz. Sonra bunların hepsini topladığımızda bakın 120.000, bunu 30.000 gibi görsek 150.000, 500 gram burada, 40 gram da burada, 150.000 ve 8 de burada 158.540 gram olduğunu görebiliriz. Yani toplam 158.540 gram olacaktır.
Bunu kilograma çevirmeliyiz. Kilograma çevirmek için de zaten 1000'e bölmemiz gerekir. O yüzden 158 tam, şurada sondaki sıfırı yazmamızın bir anlamı yok. %54 kilogram olduğunu görüyoruz. Yani 158 kilograma bakalım önce. Şu A ve C seçeneklerinde bakın 1 çarpı 1000 var. 10 üssü 3 1000'dir. Burada 1000 kilogram yoktur. O yüzden öncelikle onları eliyoruz. Ya B seçeneği ya da D seçeneği olacaktır. İkisi de 100 ile başlıyor. İkisi de 50 ile devam ediyor. Ama burada bakın 8 onda birler basamağında yazılmış. Ama bizim 8'imiz birler basamağında, onda birler basamağında değil. O yüzden D seçeneğinde elediğimizde zaten 158 tam, onda 5 ve %4 yani %54 şeklinde bulmuş oluyoruz. O yüzden doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Geldik üçüncü sorumuza. Bir okul yönetimi öğrencileri için bir kurs açmayı planlamaktadır. İmkanlar doğrultusunda açılabilecek olan kurs okçuluk veya voleybol kurslarından biri olarak belirlenmiştir. Okul öğrencilerinin bu iki kurstan hangisini daha fazla istediğini öğrenmeyi amaçlayan okul yönetimi tüm öğrencilere hangi kursun açılmasını tercih edersiniz sorusunu yöneltmiştir. Öğrencilerden gelen cevaplara göre en fazla tercih edilen kurs açılacaktır. Bütün öğrenciler yöneltilen bu soruya yanıt verdiğinde elde edilen sonuçlar aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Şurada gösterilmiş 5'ler, 6'lar, 7'ler ve 8'lerin okçuluk ve voleybol hangisine ne cevap verdikleri görülüyor. Grafiğe göre okul yönetiminin açacağı kursun en fazla ve en az tercih etmiş olan sınıflar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi demek ki önce hangi kurs tercih edilecek? Yani hangi kurs açılacak? Önce onu belirlemeliyiz. Tabii ki bunu toplama işlemi yaparak belirleyeceğiz. Mesela okçulukla başlayalım. Mavi sütunların kaçar tane tercih edildiğini her sınıf için bunları toplayarak bulalım. Okçuluk 5'lerde 10 kişi, 6'larda 18, 7'lerde 12, 8'lerde de 16 kişi tercih etmiş. Bunları toplarsak 56 kişi olduğunu görebiliriz. Aynı şeyi voleybol için yapalım. Yine 5'lerde 6 kişi, 6'larda 14, 7'lerde 16, 8'lerde de 18 kişi tercih etmiş. Bunları da toplarsak 54 olduğunu görüyoruz. Okçuluk 2 kişi farkla daha fazla tercih edilmiş. O zaman açılacak olan kurs okçuluk olacaktır.
O zaman madem okçuluk kursu açılacak, bize sorduğu şu. İşte hangi kurs tercih edildiğinde en fazla hangi sınıf en fazla tercih etmiş, hangisi en az tercih etmiş onu soruyor. Okçuluğu tercih eden en fazla 6'lar var. 18 kişiyle. O zaman okçuluğu en fazla 6'lar tercih etmiş. En az tercih eden de şurada 5. sınıflar 10 kişiyle. En az tercih eden de 5'ler. En çok 6'lar, en az 5'ler. Baktığımız zaman C seçeneğinde var. O yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Dördüncü soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir ayakkabı mağazasının deposunda özdeş kutular içinde 60 tane ayakkabı vardır. Mağaza müdürü kış sezonu kapandığı için mağazada olan bir botun 3 rengini de özdeş kutulara koydurup depoya gönderiyor. Depoya gönderilen botların 15'i siyah, 21'i kahverengi ve 24'ü beyaz renkte olup tüm botlar 37 numaradır. Mağazanın internet sitesinde botun fotoğrafını gören Zeynep Hanım bu botun 37 numara ve siyah renkte olanını almak için mağazaya gidiyor. Mağaza çalışanı Zeynep Hanım'ın isteği üzerine depoya gider. Ancak depodaki tüm kutuların özdeş ve üzerinde hiçbir etiketin olmadığını fark eder. Mağaza çalışanının depoda eline aldığı ilk kutu içerisinde Zeynep Hanım'ın istediği ayakkabının olma olasılığı nedir diye soruyor. Yani çok zor olmayan bir olasılık sorusu. Toplamda 60 tane ayakkabı vardır diyor. 15'i siyah. Şöyle ayrı ayrı yazalım onları. 15 siyah, 21'i kahverengi ve 24'ü de beyaz renkte olup toplamda da 60 tane zaten soruda söylüyordu. İlk çektiği kutunun siyah renkte, yani Zeynep Hanım'ın istediği renkte olma olasılığı nedir diye soruyor. O zaman toplam olası durumları paydaya, istenilen durumları paya yazıyorduk. O zaman siyah olma olasılığı 15 bölü 60 olacaktır. 15 ile sadeleştirirsek 1 bölü 4 bulacağız. O yüzden doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Gelelim 5. soruya. Bir üniversitenin tıp fakültesinde okuyan öğrencilerinin tıpta uzmanlık sınavında en çok tercih ettikleri bölümler araştırılmış ve aşağıdaki grafiklerle gösterilmiştir. Daire grafiğinde öğrencilerin tıpta uzmanlık sınavında en çok tercih ettiği bölümlere göre dağılımı ve sütun grafiğinde ise diğer bölümleri tercih eden öğrencilerin dağılımı gösterilmiştir.
Burada daire grafiğimiz, burada da sütun grafiğimiz var. Bu üniversitenin tıp fakültesinde okuyan tüm öğrencilerin sayısı kaçtır diye soruyor. Yani tamamını orantı yoluyla, daire grafiği verildiği için orantı yoluyla bulacağız. Öncelikle şu diğer bölümler dediği 144 derecelik merkez açıya sahip şu kısımda kaç öğrenci var? Onu şuradan belirleyeceğiz. Nasıl belirleyeceğiz? Her birini teker teker toplayacağız ve kaç kişi olduğunu bulacağız. 7, 8, 8 bu şekilde toplarsak bunların 40 kişi olduğunu görebiliriz. Yani bu şu demek, 144 dereceye 40 kişi düşmektedir. O zaman tamamını bulmak için 360 dereceye kaç kişi düşer? Onu bulmalıyız. O zaman şöyle bir orantıyla devam ediyoruz. 144 dereceye 40 kişi düşüyorsa 360 dereceye kaç kişi düşer? Bu bir doğru orantıdır ve doğru orantıyı bulmak için çapraz çarpımları birbirine eşittir kuralını uyguluyoruz. O zaman x'i bulmak için 360 ile 40'ı çarpıyoruz. 144'e de bölüyoruz. Şöyle kesir çizgimizi çizelim. 360 çarpı 40 bölü 144. Tabii ki gidip hemen 360 ile 40'ı çarpmayacağız arkadaşlar. Burada hemen sadeleştirme yapmaya başlayacağız. Mesela 360 ile 144'ü sadeleştirebiliriz. İkisi de 72'nin katlarıdır. 72 ile sadeleştirirsek 360'ı 72'ye bölüyorum, 5 buluyorum. 144'ü 72'ye bölüyorum, 2 buluyorum. Çünkü 72'nin 2 katı 144. Şimdi burada 5 çarpı 40 200'dür zaten. Onu da 2'ye bölersek sonucu 100 bulacağız. Bu da şu demek oluyor. Bu üniversitede, yani tıp fakültesinde 100 kişi varmış. Bize de zaten o soruluyordu. O yüzden doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. İki takımla oynanan bir kart oyununda üzerinde 12, 24, 70, 75, 90, 126, 360 sayıları bulunan 7 tane kart ters çevrilerek karışık bir şekilde sıralanmıştır. Oyunun kuralları şu şekilde belirlenmiştir. Her kartın bir yüzünde sayı, diğer yüzünde de bu sayıya ait özellikler yazmaktadır. Takımdan seçilen bir oyuncu takım arkadaşlarına seçtiği kartlardan birini anlatacaktır. Aynı takımdaki arkadaşlarının seçilen kartın üzerindeki sayıyı söylemesi durumunda takım olarak puan kazanacaklardır. Örneğin üzerinde 90 yazan kart aşağıdaki gibidir. İşte şurada pozitif bölenleri 12'dir demiş. Asal çarpanlarını söylemiş. Çarpanlarından biri de 15'tir demiş.
Bu sayı 90'ı tarif ediyor. Seçilen başka bir kart aşağıdaki gibidir diyor. Pozitif bölenlerinin sayısı 12 olarak verilmiş. Asal çarpanları 2, 3 ve 7 olarak verilmiş ve çarpanlarından biri 18'dir demiş. Buna göre yukarıdaki kartı seçen, yani şu kartı seçen bir oyuncunun yer aldığı takımın puan alabilmesi için takım arkadaşlarının hangi sayıyı söylemesi gerekir? Yani kısacası bu tarif ettiği sayı hangisidir diye soruyor. Zaten şuradaki sayılardan biri olacaktır. Seçeneklerimiz de burada. Öncelikle en karakteristik sayıyla başlamalıyız arkadaşlar. Mesela burada bir 7 var bakın. 7 çok belirleyici bir sayıdır. Asal çarpanlarından biri 7 olduğunu söylemiş. O zaman A seçeneğinde 7 var mesela. Ama B seçeneğinde çarpanlardan biri 7 değil. 75'i 7'ye bölemeyiz. O yüzden direkt eliyoruz. Aynı mantıkla 360'ı da eleyebiliriz. Çünkü 360'ın içinde de 7 çarpanı yok. Bunu rahatlıkla görebiliriz zaten. Şimdi 126'da var mı acaba? Bunu şöyle düşünebiliriz. Bakın 126'nın içinde bakmak yerine bunu iki parçaya ayıralım. 7'nin katı olduğunu düşündüğümüz, görebildiğimiz en kolay sayı hangisidir? Tabii ki 10 katıdır, yani 70. 126'nın içinden 70'i çıkarırsak geriye 56 kalacaktır. Eğer 56 da 7'nin bir katı ise o zaman 70 artı 56 yani 126 da 7'nin bir katı olacaktır. 56 7'nin 8 katıdır zaten. Dolayısıyla 70 de 7'nin 10 katıdır. O zaman 126 da 7'nin 18 katıdır. Şu şekilde onu yazabiliriz. Bu da 7'nin katıydı zaten. O zaman iki şıkkı indirdik. Sonrasında bakın çarpanlardan biri 18'dir diyor. 70'in çarpanlarından biri 18 değil. Ama biz az önce 126'yı 18 çarpı 7 olarak bulduk ve onun çarpanlarından biri de 18'di. O zaman 70'i de zaten elediğimizde tek bir şık kalacak. Ama pozitif bölen sayısı 12 mi? Bunu da şöyle rahatlıkla görebiliriz. 18 yerine 2 çarpı 9 yazabilirim. Yani 2 üssü 1 çarpı 3 üssü 2, bir de 7 üssü 1 çarpanı var. Üslerine birer ekleyip çarptığımızda bize o sayının pozitif çarpanlarının sayısını veriyordu. Yani 2 çarpı 3 çarpı 2 12'dir. Zaten buradakini sağlıyor. O yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneğidir.
7. soruyla devam edelim arkadaşlar. Aşağıda sadece ön yüzlerinde birer üslü sayı yazılı olan 15 kart verilmiştir. Alper kartları ters çevirip karıştırıyor ve sayılar görülmeyecek şekilde yeniden diziyor. Kartlardan birini rastgele çeviren Alper, kartın üzerinde 4 üssü eksi 1 yazılı olduğunu görüyor. Alper kalan kartlardan rastgele bir kart çevirdiğinde üzerinde yazan sayı ile ilk çektiği kartın üzerinde çıkan sayının çarpımının birden küçük sayı olma olasılığı kaçtır diye soruyor. Öncelikle ilk çektiği kart 4 üssü eksi 1. Şöyle onu düzenleyecek olursak bu 4 ters çevrilir. 1 bölü 4 olur ve üssü 1 olduğu için artık yazmayız. Yani bunun değeri 1 bölü 4'tür. Bu sayı zaten birden küçük bir sayıdır. Bunu tekrar birden küçük bir sayıyla çarparsak sonuç zaten birden küçük olacaktır. Sadece 4 ve 4'ten büyük sayılarla çarptığımızda bu sayı 1 ve 1'den büyük sayı elde edilir. 4 ile çarpıldığında çünkü 1 olur. Ama 4'ten küçük sayılarla çarptığımız sürece bu sayı 1'den küçük kalacaktır. Şimdi biz hangileri 4'ten küçük ona bakmalıyız. Şunu zaten seçtik. Onu işaretleyelim. Geriye 14 tane kartımız kaldı. Sırayla bakalım. Mesela 2 üssü eksi 3. Evet, bu birden küçük bir sayı zaten. Bununla çarptığımızda yine birden küçük bir sayı elde ederiz. 2 sayısı yine 4'ten küçük olduğu için bunu 2 ile bile çarpsak 1 bölü 2 olacaktır mesela. Yine birden küçük olacaktır. Bunu da alıyoruz. Ama bu 16'dır. 16 ile çarparsak birden küçük bir sayı elde etmeyiz artık. Sayı büyür. O yüzden bunu almıyoruz. Bu 4 sayısı 4 ile çarparsak yine sonuç 1 olur. Bunu da almıyoruz. Ama bu zaten birden küçük bir sayı. O yüzden onu alabiliriz. Sonra 4 üssü eksi 2 yine birden küçük bir sayı. 4 üssü 0 zaten 1'dir. 1 ile çarparsak yine birden küçük bir sayı olur. 2 üssü eksi 2 yine birden küçük bir sayıdır. Onu da alıyoruz. 4 üssü eksi 4 yine birden küçük bir sayıdır. Onu da alıyoruz. Ama diğer tarafta 2 üssü 5 32'dir. Çarptığımız zaman birden büyük bir sayı buluruz artık. Bunu almıyoruz. 4 üssü 1 de 4. Yine çarptığımız zaman 1 olacaktır. Bunu da almıyoruz. Ama bu birden küçük bir sayı. Onu alıyoruz.
8 üssü eksi 1 yine birden küçük bir sayı. Onu da alıyoruz. Son sayımız 2 üssü 3. O 8'dir. 8 ile çarparsak birden küçük bir sayı elde etmeyiz. O yüzden bunu da almıyoruz. Saydığımız zaman 3 burada, 4 burada, 7, 2 de burada 9. 9 tane sayı seçmiş olması lazım. 14 sayıdan 9 tanesini seçmiş olma olasılığı da 9 bölü 14 olacağı için doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Geldik 8. soruya arkadaşlar. Eymen özdeş dikdörtgen şeklindeki taşlarıyla çiçek dikmek için iç bölgesi karesel olan iki farklı şekil oluşturuyor. Birinci iç bölgenin alanı 4x kare artı 28x artı 49 santimetre kare. İkinci iç bölgenin alanı 4x kare artı 20x artı 25 santimetre karedir. Dikdörtgen taşlardan bir tanesinin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor bize. Yani şunun alanı soruluyor. Öncelikle şuradaki ifadelerin neyin karesi olduğunu bulmalıyız. Çünkü bunlar karesel bölgeler olduğu için bir sayının karesi olmalı. Şimdi burada bu 2x'in karesi, bu da 7'nin karesi. Bunların çarpımının iki katı da ortadaki terimi verdiği için demek ki bu 2x artı 7'nin parantez karesidir. Şu şekilde yazalım. Bu da şu anlama geliyor. Şuradaki bir taşın, yani şu dikdörtgen şeklindeki taşın uzun kenarı 2x artı 7 olacaktır. Burası da 2x artı 7, şurası da 2x artı 7. Dolayısıyla taşın uzun kenarına 2x artı 7 diyerek başladık ve kısa kenarı bulduğumuzda alanını belirleyebiliriz. Kısa kenarını da şuradan belirleyeceğiz arkadaşlar. Önce şurası neyin karesi? Buna bakmalıyız. Yine bu 2x'in karesi, bu da 5'in karesi. Çarpımlarının iki katı ortadakini veriyor mu diye bakıyoruz. Evet, veriyor. O zaman 2x artı 5'in parantez karesi olacaktır. Dolayısıyla şuradaki mesafe 2x artı 5 olacaktır. Şimdi buraya dikkat edin. Uzun kenarın tamamı 2x artı 7 idi. Burası da 2x artı 5 ise şuradaki kısa kenara 2 santimetre kalacaktır. Yani şurası 2 santimetre. Dolayısıyla onu şöyle gösterebiliriz. Burası da 2 santimetre. Yani bu taşın kısa kenarının 2 santimetre olduğunu bulmuş olduk. Şimdi artık alan bulmak için sadece kısa kenarla uzun kenarı çarpmamız gerekir. 2 ile 2x artı 7'yi çarptığımızda dağılma işlemi sonucu 4x artı 14 bulacağız. O yüzden doğru seçeneğimiz A seçeneğidir.
Ve geldik bu testin son sorusuna arkadaşlar. Kapalı hali şekil 1'deki gibi, açık hali şekil 2'deki gibi olan bir yemek masasının açık ve kapalı halleri verilmiştir. Şurada bize verilmiş. Masa şekil 2'deki hale getirilirken orta bölme şekil 1'deki halinin tam ortasından çıkmaktadır. Yani bu tür masaları görmüşsünüzdür. Şöyle her iki taraftan çektiğimizde ortada yeni bir bölme çıkmaktadır ve yemek masasını büyütmeye yarar. Buna göre yemek masasının açık halinin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor bize. Yani şu halinin alanını bulacağız. O zaman şu uzun kenarını bulduğumuz zaman kısa kenarı zaten belli, kök 75, ikisini çarparak alanını belirleyebiliriz. Peki uzun kenarını nasıl bulabiliriz? Şurası kök 80 verilmiş zaten. Birinci bölme ile ikinci bölmenin toplamını da kök 500 vermiş. O zaman bu ikisini toplarsak şu uzun kenarını bulmuş oluruz. Önce kök 500'den başlayarak bunları a kök b şeklinde yazalım ki rahatlıkla toplayabilelim. Kök 500 5 çarpı 100'den oluştuğu için 100 de dışarıya 10 olarak çıkar. Yani 10 kök 5 olacaktır. Aynı mantıkla kök 80'i bulmak için de 80 16 çarpı 5'tir. 16 da dışarıya 4 olarak çıkacağı için o da 4 kök 5 olacaktır. Dolayısıyla buranın tamamı 14 kök 5 olacak. Şimdi de kök 75'i a kök b şeklinde yazalım ki daha rahat çarpma işlemi yapalım. 75 25 çarpı 3'tür. 25 dışarıya 5 olarak çıkacağı için o da 5 kök 3 olacaktır. Şimdi şurada toplayarak bulduğumuz uzun kenarı yani 14 kök 5 ile şuradaki kısa kenarı 5 kök 3'ü çarptığımızda sonuç 70 kök 15 olacak. Yani dışarıdakiler kendi arasında, içeridekiler kendi arasında çarpıldı. 70 kök 15 bulduk. Bize de zaten bu soruluyordu. O yüzden doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Bu testimizi de burada bitirdik arkadaşlar. İnşallah size yardımcı olabilmişimdir. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Sorulara baktığımızda genel olarak basit sorulardan oluşuyordu. İnşallah gerçek sınavda bu kadar basit gelir size ve gönlünüzdeki yere girersiniz inşallah. Herkese gerçek sınavda başarılar diliyorum.